Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gürsu. Herkese sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Artık haftanın son işlem günü. Dün akşam canlı yayında söylediğim, anlattım. Bazen kızıyorum, bazen sinirleniyorum. Çünkü dinlemiyorsunuz. Sonra da kıvranıp duruyor. Ne demiştik? Endeks için Ocak ayında rally yapacak, Ocak rallisi olacak demiştik. iki bin yirmi beş Aralık sonu kapanış on bir bin iki yüz elli. Ocak ayında endeks on dört bine dayandı. Önce on bir bin altı yüz beş direnci geçti. Sonra on iki bin sıfır altmış direnci geçti. Geçiyor direnci, ufak düzeltme yapıyor. Geçiyor direnci, ufak düzeltme yapıyor. Sonra on üç bin altı yüz dedik. Önce deneyecek, sonra kıracak, geçecek, sonra düzeltme olacak dedik. Dün on üç bin altı yüzü geçti. Biraz bir coşku vardı. Dün bir gel gel hareketi vardı endekste. Orada kaçmanız gerekiyordu. Orada, orada, orada Aselsan'dan, Sarkülsan'dan, işte Halk Bankası'ndan, ondan bundan kaçmanız gerekiyordu. E kaçmıyorsun. E bugün de Sarkülsan tabanı yiyince bana mesaj atıyorsun. Diyorsun ki abi e ne oldu, yakalandım. Yakalanmadın. Sen orada o salaklığın, aptallığın, geri zekalılığın. Başka bir şey değil o. Tamam. Başka bir şey değil kardeşim. Çünkü Facebook'ta dün paylaşım yaptım. Bak dedim elli liraya geçti Sarkülsan. Yapacağını yaptı. Ver geç kardeşim, zorlama ya. Uzaya gidecek hali yok ya. Dünyadan Ay'a, oradan Mars'a, Mars'tan uzaya mı gidecek? Hayır. Bir yerde dönecek, bir yerde duracak. Ya böyle yani. E otuz liradan Aselsan olmuş üç yüz küsür lira. E otuzdan elli olmuş almamışsın. elliden yetmiş olmuş almamışsın. yetmişten yüz olmuş almamışsın. üç yüz lira alma. üç yüzden alma. Çünkü balon şişti, patlayacak ve patladı. İkili tepeyi de yaptı. E, önümüzdeki günlerde göreceksiniz satışları. Şimdi endeks tarafında artık ne demiştik? Ocak ayını on dört bin üzeri kapanış bekliyorum dedim. Ama dün on üç bin dokuz yüz altı gösterdi. Yani on dört bine yakın, fena değil. Bugün de düzeltmemiz var. Düzeltme bugün. Belki kapanışa doğru endeksi saat on yediden sonra ufaktan bir alıp şöyle bir ufak artı kapatabilir. Çünkü düzeltme bit-, bitince ufak artı kapanış Ocak ayında geride kalmış olacak. Şubat ayında bilançolarla artık endekste bilanço hareketleri, bilanço fiyatlamaları göreceğiz. Şubat ayında bu aksiyonlu yükselişler, aksiyonlu hareketler olmayacak. Şubat ayında biraz daha sakin, böyle yavaş yavaş ufak hareketler. Önce on dört bin dört yüzde denemeler gelecek Şubat ayında. Sonra on dört bin dört yüzü kıracak. Sonra bir gel gel yapıp bir düzeltme yapacak. Bugün olduğu gibi. Ondan sonra on altı bin, on altı bin iki yüzü konuşacağız. Mart, Nisan, Mayıs oralarda konuşacağız. Bu sene yirmi bin hedef var. Bu sene iki tane ana kağıdımız var. Birincisi dinamik ısı. yirmi üç altmış dört direnci geçmeden toplayın diyorum ısrarla. Çünkü direnci geçince altın vuruş başlayacak ve hızlı hareketler olacak. Bugün biraz kendini gösterdi. Güzel. Saat dörtten sonra biraz hızlanacak tahta. Diğeri Kuzu Gayrimenkul. Kuzu'da bu sene iki yüz lira hedefimiz var. Dinamik ısıda yüz yirmi lira hedefimiz var.
yirmi üç altmış dört direnci geçmeden toplayın. Kuzuda da iki yüz lira hedef var. otuzun üstüne atmadan hazırlığını yap, malını topla. Kalekim bilançoyu birkaç gün kala vereceğiz. Egepo Hastane on iki yüz lira vereceğiz demiştim. Bugün tavan olsaydı tavanla verdirecektim hepsini. Önümüzdeki hafta on ikinin üstüne atınca, on ikiye yaklaşınca Egepo'dan yavaş yavaş vedalaşıp boşa çıkan parayı dinamik ısıya ekleme yapacağız. Panesan, Söke, e, Kuzugeo, Kalekim, Egepo Hastane, Binho e, devam ediyoruz. Ama dediğim gibi Kalekim bilançodan bir iki gün önce vereceğiz. Çünkü bilançodan sonra satış gelecek. O yüzden sonra ilerleyen günlerde zamanlara bakacağız durumuna. Egepo Hastanede on ikiyi geçince, on ikiye yaklaşınca oralardan parça parça vereceğiz. İşimiz bitecek. Onun dışında e, Kuzu, Söke, Panelsan, Dinamik Isı devam ediyoruz. Benim adım adım takip edin. Twitter'daki hırsızlardan uzak durun. Yoksa paranızı çalarlar. Umarım açıklayıcı ve net olmuştur. Beni sinirlendirme, beni yorma, beni germe. Bak ben bu hafta canım çıktı şu ev taşıma işlerinden. Çok şükür iyi kötü yerleştim. Bugün de ufak tefek işlerimi hallediyorum. Haftaya daha hep beraber güçlü bir şekilde, güzel bir şekilde yol yürüyeceğiz. Benim paralı grubum yok. Özel bir grubum yok. Ben kimseye mesaj atmam, kimseye link göndermem, kimseye bir yere çağırmam. İsteyen gelir beni takip eder, isteyen gitsin burnunun dikine. YouTube'da haftada iki defa canlı yayın yapıyorum. Yayınları kaçırmayın. Çarşamba günü saat yirmi iki, pazar günü saat yirmi ikide bazen yayın günü değişiyor, bazen yayın saati değişiyor. Bir değişiklik olduğunda Facebook grubumda bilgilendirme yapıyorum. Özel WhatsApp gruplarım var, orada bilgilendirme yapıyorum. WhatsApp gruplarım ücretsiz. Portföy Dinamik'si Kuzu Gayrimenkul az az olan arkadaşlar WhatsApp'tan bana selam yazsın. Telefon numaram sıfır beş yüz yedi altı yüz kırk sekiz on dokuz otuz bir. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Her şey o güzel kalbinize göre olsun. Görüşmek üzere.